Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli, çok kolay e, cevizli tahinli çörek yapacağız arkadaşlar. Evet, hemen sizleri daha fazla bekletmeden çöreğimizin hamurunu yoğurmakla başlayalım. Şöyle kasenin içerisine şöyle bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket kuru maya, iki yemek kaşığı şeker, iki tane yumurtamızın sarısı var. Bir tane sarısını ayırdım çöreğimizin üzerine sürmek için. Evet, yeteri kadar şöyle karıştırdım. Hemen kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyip yumuşak şöyle güzel bir hamur yoğuracağız. Yine açıklamalar kısmına da yazacağım arkadaşlar. Ne kadar kullandığımı, hangi ölçülerle bardaklarımın ölçüsüne varana kadar da yazacağım. Dilerseniz oradan bakıp yapabilirsiniz. Şöyle iki tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra artık hamurumuzu yoğuralım. Evet sevgili canlar, şöyle küçük bir ara verdim. Hamurumu yoğurdum. Toplamda ben yedi buçuk su bardağı un kullandım. Aslında bu malzemeye göre yedi bardak yeterli olacaktı ama ben birden fazla ekledim. Yine sizler un eklediğinizde kontrolü ekleyin. Yani benim bu ölçülere göre aslında yedi su bardağı yeterli olacaktı. Ben, bakın şöyle bu sekizinci bardak ve biraz sekizinci bardaktan kullandım. Yani çok az hamurum bana kuru gibi geldi. Böyle mayalı hamurlarda e, hamurunuz yumuşak olduğunda hamur işleriniz daha bir güzel olur. Hani sizler de unu eklediğinizde kontrolü ekleyin. Evet, ben şöyle hamurumu toparladım. Üzerini kapatacağım. Güzelce mayalansın. Sonra da sizlerle beraber tahinli çöreklerimizi hazırlamaya başlayacağız.
Şöyle hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi nasıl mayaladım onu da sizlere söyleyeyim. Üzerini kapattım. Artık hava güzel olduğu için e, balkonun kapısı penceresi açık. Yani mutfak çok sıcak değil. Ben de şöyle üzerini kapattım. Fırınımı önden şöyle bir beş dakika açıp ısıttım. Daha sonra kapattım fırınımı. Şöyle kaseyle birlikte hamurumu fırının içine bıraktım. Hem e, biraz önce sizlere ununu söylerken kontrolü ekleyin dedim. Ben biraz fazla ekledim. Hamurum da kuruydu. Şimdi hem güzel mayalandı hem de fırının sıcaklığında hamurumuz yumuşadı. Yani bu şekilde başınıza bir e, sert hamur gelirse ya da e, hamur mayalayacaksınız, işiniz çok acele, hemen yapmanız gerekirse bu şekilde yapabilirsiniz. Yani fırında bekletin, çok çabuk mayalanır. Hemen şöyle ben bir tezgahımı hazırlayayım arkadaşlar. Sizlerle birlikte şöyle tahinli cevizli çöreklerimizi yapmaya başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Hem de biraz önceki sert hamurdan eser de kalmadı. Şöyle evet, hazır sizlere göstermişken şöyle bir toparlayayım. Şöyle tezgahımın üzerine bakın şöyle kasenin içerisinde iki su bardağı tahin var. Şimdi biraz tezgahımı şöyle tahinle güzelce yağlayacağım. Sonra büyütebildiğimiz kadar hamurumuzu güzelce büyütüp incelteceğiz. Evet sevgili canlar, şöyle hamurumu gördüğünüz gibi güzelce büyütebildiğim kadar büyüttüm. İçerine, içerisine de bolcana tahinimizi sürdük. Şimdi burada elimizin önünde biraz e, ceviz var. Hemen şöyle cevizden her tarafına gelecek şekilde serpelim. Eğer ki hamurunda iki yemek kaşığı tuz şey şeker kullandım arkadaşlar.
E, şeker miktarını az kullansaydım tahin içine de biraz şeker e, katardım ama zaten hamuru tatlı olduğu için gerek e, duymadım. Şu şekilde her tarafına şöyle bol bol cevizimizi serpelim. Gerçekten çok güzel bir çörek tarifi arkadaşlar. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Evet. Şimdi rulo şeklinde sarıp bir de güzelce esneteceğim arkadaşlar. Evet, özellikle şu orta kısmı biraz kalındı. Şu şekilde biraz hamurumuzu elimizden geldikçe şöyle açıp inceltelim. Bakın şöyle yuvarlıyoruz. Evet, şimdi hemen bıçağımı elime aldım. üç parmak şöyle genişliğinde çöreklerimizi keselim. Evet arkadaşlar, hepsini kestim. Şimdi yanıma şöyle bir tane tepsimi getirdim. Hemen şöyle altını sıvı yağ ile yağlayalım. Daha sonra da her tarafına gelecek şekilde kavrulmuş susam serpeceğim.
Evet, şimdi çöreklerimizi şöyle tepsimize dizelim. Dizdikten sonra arkadaşlar hemen yumurtasını süreceğim. Ee, çok pardon, ilk önce e, yine bir on beş yirmi dakika tepsi mayası için bekleteceğim. Ee, daha sonra yumurtasını sürüp fırınımıza göndereceğiz. Evet, hepsini dizdim. Bakın şu şekilde elimizle bastıralım. Evet, tahinli çöreğimiz hazır arkadaşlar. Şimdi bir on beş yirmi dakika şöyle tepside güzelce mayalansın. Sonra dediğim gibi yumurta sarısını sürüp üzerine tekrardan ceviz, e, susam serpip fırınımıza göndereceğiz. Evet, şöyle hemen çöreklerimizin üzerine açalım. Gördüğünüz gibi çok güzel mayalandı. Evet, şimdi havasını söndürmeden ilk önce yumurta sarısını süreceğiz. Hemen yumurta sarımız, şöyle bir tane yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı süt ekleyip şöyle güzelce karıştırıp fırçayla sürelim. Daha sonra da kavrulmuş susam, bir de ceviz serpip yüz doksan derece fırında şöyle güzelce tahinli çöreğimizi pişirelim.
Evet sevgili canlar, cevizli tahinli çöreğimiz hazır. Önceden şöyle bir iki üç dakika fırınımızı ısıtalım. Daha sonra yüz doksan dereceye ayarlayıp şöyle güzelce kontrollü bir şekilde çöreğimizi pişirmeye gönderelim. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle çok güzel bir şekilde şöyle sizlere ilk önce bir yakından göstereyim. Çöreğim pişti, kızardı. Evet, şöyle bir on dakika dinlendirelim. Daha sonra da sizlere son halini gösterip veda edeceğim. Gerçekten çok kolay bir çörek tarifi. Hadi bakalım şöyle küçük bir ara verelim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle ben sizlerden önce bir kontrol ettim, ne yalan söyleyeyim. Çünkü benim bazen böyle alüminyum tepsilerde e, hamur işlerinin altı pişmiyor. Şöyle bir önden bir baktım. Bakalım e, çöreğim nasıl olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Şöyle bir tanesini kenardan çıkardım. Biraz beklettiğim için sadece çok az bir hafif terleme gibi yapmış. Onun haricinde haşhaşlı çöreklerim. Evet sevgili canlar, bugün de sizlerle beraber mutfağımızda şöyle gördüğünüz gibi cevizli, tahinli çörek yaptık. İnşallah sizler de denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Evet, bugün de yapmış olduğum bir tarifimin sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz için ve o değerli vaktinizi bana ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Paylaştığım tariflerimi beğeniyorsanız sizlerden ricam kanalıma abone olmadan geçmeyin. Abonelik tamamen ücretsizdir. Evet sevgili canlar, desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.